Ümitciğim.
Ah, buyurun müdür hanım.
Merhaba canım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Reyhan'ı da çağır gelsin hemen, size bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Arıyorum hemen. Alo Reyhan, hemen resepsiyona gelir misin?
Şu anda gelemem Ümit Hanım. İşim var.
Ya acil gelmen lazım, müdür hanım bir şey söyleyecekmiş.
<laughs> Geldim buyurun. İşim vardı, kusura bakmayın.
Tamam. Geldi müdür hanım.
Şimdi hanımlar, size bir haberim var.
Buyurun.
Biliyorsunuz ki otel olarak güzel işler yapıyoruz ve ikinci bir şubeyi açmaya karar verdik. Hatta açıldı.
Oo ne güzel ne güzel. İkinci bir otel şube açılışı. Güzel.
Reyhan, istersen çok sevinme.
Neden?
Müdür hanım, bu yeni otel şubemizin kayıtlarını kim alacak?
Sen.
Temizliğini kim yapacak?
Sen.
Peki ya yerleştirilmesi, bellboy hizmeti?
Sen tabii canım.
Housekeeping ve servis.
Sen canım.
Peki ya maaş?
Peki ya maaş?
Aynı. Sürdürülebilirliğimizin devamı için bu şekilde karar verdik. Gelin size yeni binayı göstereyim.
Sürdürmeyelim ya. Sürdürülmeyelim ya.
Atık gibi olduk resmen, geliyoruz. Evet.
Evet müdür hanım, otelin dışına çıktık. Yeni bina nerede?
Burası mı?
Ha.
Bu değil canlarım, ileride.
İleride.
İleride. Tamam.
Tamam.
İleri gidelim biz. Müdür hanım, sanki biraz otelden uzaklaşmadık mı?
Bayağı bir uzaklaştık.
Yok yok, yaklaşıyoruz, gelin.
Devam devam.
Yoruldum. Öldüm bittim, ayaklarıma hava sular indi. Neredeymiş bu otel ya?
Az kaldı, geldik sayılır.
Daha da mı ileride?
Daha da ileride. Tamam.
Ah.
İşte geldik, burası.
Ah.
Ne güzel ne güzel.
Bayağı da büyükmüş de. Büyükmüş. Yalnız müdür hanım, eşyalar neden burada?
Neden?
Çünkü yerleşecekler Ümitciğim. Nakliye hizmetine boşuna para vermeyelim dedik. Bütçe kısıtlaması. Bilirsiniz, siz yerleştireceksiniz.
Biz mi yerleştireceğiz?
Hadi size kolay gelsin.
Ha. Git tabii.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Oy Ümit Hanım, biz ne ettik? Biz başlarımızı duvarlara çarpalım.
Ne yapalım Reyhan? Para kazanmak için daha iyi bir fikrin var mı şu anda? Mecbur ne dediyse yapmak zorundayız. Bizi mecbur bıraktı.
Haklısın. Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Bir an önce başlayalım da bitirelim. Odanın birisi burası. Çift kişilik yatak, duble yatak ve gardırobu. Tamamdır. Bu oda hazır. Galiba burası kral dairesi.
Ümit Hanım bu oda küçük. Ben bunu tek kişilik oda yapıyorum. Şöyle yatağa koyalım. Nevresimlerini de serelim.
Tamam. Anam benim. Anam benim. Ay.
Bitiyor bitiyor, az kaldı Reyhan.
Toz duman içinde kaldık.
Burası da double oda herhalde.
Her yerde kirli. Temizliği kim yapacak şimdi bunu?
Sen yapacaksın ya, söyledi.
Ben. Ben. Tabii.
Kayıtlarını da ben oluşturacağım.
Ben. Tamam. Al. Orada da vantilatör varmış.
Evet. Tek kişilik tek kişilik, yani single single, double double. Tamam.
Bu da şu demek oluyor. Yani bu şu demek oluyor. Single temizlik, double temizlik. Bir çalış, iki çalış. Çalış Reyhan çalış.
Yalnız Reyhan, o oda temizliklerinden sonra havuz bakımını da yapmak lazım olacak.
Tabii otelin bahçıvan işlerini de ben yaptığım için.
Evet tamam. O telefon çalıyor. Müdür hanım. Buyurun müdür hanım.
Ümitciğim nasıl gidiyor hazırlıklar canım?
Otelin odalarını yerleştirdik. Temizlik işleri de yapıldı. Havuzu da kurup açacağız.
Güzel güzel, yani rezervasyon almaya hazırız değil mi?
Evet, hazır olacağız.
Tamam o zaman bir an önce diğer şubeye gel de kayıtlara başla canım.
Tabii efendim, geliyorum.
Reyhan da söyle, diğer otelin işleri eksik kalmış.
Tamam, onu da alıp geliyorum. Tamam.
Bitti.
Evet, rezervasyon için artık otel hazır olduğuna göre diğer otelde de işler varmış. Seni çağırıyor müdür hanım, beni de çağırıyor. Hadi gidelim Reyhan.
Gidelim. O kadar yolu koştura koştura gidelim.